Ryzen 9950X3D işlemci. Evet, 9900 serisi işlemci incelemelerinde herkes X3D nerede? AMD bize X3D versin dedi arkadaşlar ve X3D'yi AMD ortaya gerçekten koydu. Bu işlemci bir mühendislik harikası. Çünkü daha önce 7950 X3D herkesin ağzını açık bırakmıştı. 7800 X3D inanılmaz yüksek bir oyun performansı veriyordu. Doğal olarak 9000 serisi çıktığında beklentiler inanılmaz yüksekti. Bu işlemcinin alameti farikası ne? Niye bu kadar övülüyor abi? Gerçekten iyi bir işlemci mi diyecek olursanız çok basit bir şekilde bunun sebebini açıklayabilirim. Bu işlemci AMD'nin yeni nesil mimarisi, mühendisliği, yüksek frekansları ama düşük güç tüketimi yanı sıra yüksek miktarda ön belleğe sahip. Bu ön bellek pahalı olduğu için işlemcilere az konuluyor arkadaşlar. Bir zamanlar AMD işlemcilerin felaket zayıf, çok kötü olduğu firmayı iflasın eşiğine getirdiği dönemde AMD'nin ön bellekleri inanılmaz küçük, rakibi Intel'in ön bellekleri ise inanılmaz derecede yüksekti. Bu karşılaştırmada AMD rakibinden bir şeyleri öğrendiğini gösteriyor ve zamanında rakibinin güçlü noktası olan bu ön belleği alıp katlayıp kat kat arttırarak inanılmaz miktarda yükselterek işlemcisinin avantajına kullanıyor. Ama tabii ki olay sadece ön bellekte değil. Olay ön belleği işlemcinin üzerine yerleştirdikleri noktada yer alıyor. Şimdi işlemci ile ön belleğin mesafesi ne kadar uzarsa bir hattın elektrik iletiminde direncin uzak mesafede değişmesi gibi aktarımda kayıplar olacak uzak mesafeyi ortadan kaldıran, yakına getiren bir mühendislikle belleği işlemciye yakın tutuyorlar. Gecikme düşük oluyor ve güç tüketimi, voltajlar, bunun haricinde frekanslar, her şey yakın, dar bir alanda iyi bir şekilde ayarlanmış oluyor. Bunu yaparken AMD çekirdek sayısını da arttırmaya devam ediyor arkadaşlar. İşin muhteşem mühendislik kısmı dediğim bu. Bakın şu tabloyu gelin birlikte bir inceleyelim. Ryzen 9 9950 X3D 16 çekirdek 32 thread'e sahip. 5.7 GHz frekansa çıkabiliyor. 128 MB L3, 16 MB L2 belleği var. İnanılmaz bir bellek miktarı. Üstelik içerisinde entegre bir grafik birimi halen var. 2 tane RDNA işlem birimine sahip. 170 Watt TDP'si ve 699 dolar tavsiye edilen toptan fiyatına sahip. Piyasada o fiyatı aramayın, bulamazsınız. Ryzen 9 9950X modeli X3D ön belleğe sahip olmayan ama güncel mimariyle en son seri işlemci ise yine aynı çekirdek sayısına, aynı frekansa ama yarı ön bellek miktarına sahip. 64 MB L3 ön belleği var. Bütün özellikleri aynı, fiyatı 100 dolar daha ucuz.
Fiyat sadece 100 dolar daha ucuz ama X3D işlemcilerin üretimi kesinlikle daha pahalı ve stokları da daha az bulunuyor arkadaşlar. O yüzden pek çok sistemde X3D bulamayıp X işlemci kullanmanız gerekebiliyor. Bu render alırken çok önemli değil ama oyunlarda arada ciddi bir fark var. Ryzen 9 9900X3D 12 çekirdek 24 thread 4.4 5.5 GHz ve yine 128 MB L3 ön belleği, aynı entegre grafiğe, 120 Watt TDP değerine ve 599 dolar fiyat etiketine sahip. 9900X aynı çekirdekler, neredeyse aynı frekanslar 4.4 ve 5.6 ama yarı ön bellek miktarıyla 64 MB L3 ön belleğe sahip. Aynı TDP ama 469 dolar fiyata sahip. Tablo niye böyle karışık derseniz aslında tablo karışık değil arkadaşlar. X3D'ler daha yüksek ön belleğe ama X modeller genel olarak daha az ön belleğe sahip olmasına karşın yeni mimarinin avantajlarına sahip. AMD'nin vaadi aslında basit. 7950 X3D'ye göre %8 daha yüksek performans sunmak ama rakibi Intel Core Ultra 9 285K'dan %20 daha iyi oyun performansı sunmak. Arkadaşlar %20 fark 1 ila 2 nesil fark olabiliyor. Çünkü nesiller arası %15 fark olduğu zaman iyi bir fark diyoruz. %20 ise gerçekten büyük bir fark oluyor. Buradaki vaat oldukça sağlam. Biz bu işlemciyi Asus ROG Strix X870E Gaming anakartta test ettik. En güçlü işlemci için en iyi anakartları kullanmanız lazım. G.Skill Trident Z5 48 GB 8200 MHz belleklerimiz vardı. Ekran kartımız GeForce RTX 5080 Founders Edition'dı ve ROG Ryujin 3 360 Extreme soğutucuyu kullandık. Çünkü bu canavarı soğutmak gerçekten güçlü bir soğutucu istiyor. Yüksek frekanslarda stabil gitmek istiyorsanız böyle bir soğutucu kullanmanızı tavsiye ederim. Asus ROG Thor 1200 Watt Platinum 2 güç kaynağımız vardı. Geekbench 6 CPU testinde single core'da 3387, multi-core'da 22.667 elde ettik. APU testinde 6028 OpenCL puanı elde ettik. Blender Benchmark'ta Monster'da 270, Junkshop'ta 191, Classroom'da 131 puan aldık. CPU-Z testine geçtiğimizde Single Thread 884, Multi-Thread 16.913'tü. Geekbench 6 CPU testinde 9800 X3D ne elde etmişti? 3046 Single Core ve 17.804 Multi-Core testi. Overclock yaptığımız 5837 MHz frekansta çalışan 9800 X3D ise Geekbench 6 CPU testinde Single Core'da 3581, Multi-Core'da 19.225 sonuçlarını vermişti. Özetle arkadaşlar, normal halinde 9800 X3D'den güçlü olsa da 9800 X3D'de overclock yaptığımız zaman yakalayıp geçebiliyoruz bazı testlerde. Peki oyunlarda durum nasıl? 1080p çözünürlükte DLSS ve FG Off Ray Tracing Ultra'da 86, 97 ve 115 FPS elde ettiğimiz Cyberpunk 2077'de 66 derecede çalıştı ve 137 Watt güç tüketti.
Cyberpunk 2077 Ultra DLSS ve FG Off'ta minimum 144, ortalama 187, maksimum 233 FPS aldık. Sadece 66 dereceydi ve 153 Watt güç tüketti. Call of Duty Black Ops 6'da Extreme ayarlarda DLSS ve FG Off'ta ortalama 269 FPS aldık. En düşük %5'imiz 136, en düşük %1'imiz 117 oldu. 63 derecede 130 Watt güç tükettik. Counter Strike 2 low ayarlar minimum 285, ortalama 435, maksimum 587, %1'lik FPS 192, binde birlik FPS 107, 61 derece ve 147 Watt elektrik tüketimi gördük. Marvel Rivals'da Ultra'da DLSS FG Off minimum 158, ortalama 186, maksimum 226, %1 128, binde 1 102 FPS, 64 dereceye 135 Watt. Red Dead Redemption 2 Ultra minimum 72, ortalama 175, maksimum 251, 57 derece ve 126 Watt güç tüketimi gördük. Özetle AMD dünyanın en hızlı 16 çekirdekli ve 16 çekirdeğine rağmen Hyper-Threading ile 32 thread olarak çalışabilen işlemcisini çok stabil ve yüksek performans ile çalıştırabiliyor. Bazı incelemelerde 9800 X3D'nin önde olduğunu görmeniz şaşırtıcı değil. Çekirdek sayısı daha az olduğunda arkadaşlar bu işlemcinin soğuması ve stabil çalışması mesela karanlık alanları daha mümkün olduğu için yüksek frekanslarda oyun testlerinde bazen öne geçebiliyor. Ya da hız aşırtmada işlemcilerin bazıları daha kaliteli üretim olduğu için daha yüksek puanlar alınabiliyor. Buradaki anahtar olay şu. 9900 işlemciyi incelerken ya da 9950X'i incelerken şunu söylemiştim. Bu işlemciler render alacak, çok çekirdekli çalışacak kullanıcılar için çok iyi ama 7800 X3D işlemci oyun için daha iyi. Aynı şekilde 9800 X3D sadece oyun oynayacaksanız çekirdek sayısı daha az bir işlemci olarak size çok yakın, neredeyse aynı performansı sunabiliyor. Ama ben 9800 X3D'nin oyun performansını da istiyorum. Bunun üzerine çekirdek sayısını da istiyorum. Her şeyin en iyisini istiyorum. Bana daha çok çekirdek ve daha çok frekans verin diyenler için AMD bir mühendislik harikası olarak 9950 X3D'yi yapmış. Bu işlemci bir açıdan hayal kırıklığı. Çünkü 7800 X3D ya da 7950 X3D gibi işlemcilere baktığımız zaman beklentiler sanki birdenbire iki katı performans sunacak şeklindeydi. Hayır, bu işlemci iki kat filan performans sunmuyor arkadaşlar. Mühendislikte o kadar büyük bir sıçrama yapacak yer yok. AMD elinde zaten muhteşem bir işlemci vardı. Bunu optimize edip daha iyi hale getirdi ve mimariyi daha güncel hale getirdi. Aslında 9000 serisi incelemesinde de bunu söylemiştim. AMD gelecek nesil işlemcilerin altyapısını atan bazı göze gözükmeyen altyapı iyileştirmeleri yaptı ve bundan sonraki serilerde yine ileriye sağlam adımlarla ilerleyebilecek. Bu bağlamda Intel'in önüne geçen AMD Yine kendisiyle yarıştığı bir işlemci yaptı. Bu işlemci incelemesinde de eğer stoklarda bulabilirseniz alabileceğiniz dünyanın bugün için en iyi işlemcisini sizlerle birlikte incelemiş olduk arkadaşlar. İster oyun ister render sisteminde gözü kapalı seçebileceğiniz çok sağlam bir işlemci. Yeter ki soğutmaya dikkat edin. Evet, yeni incelemeler için Technopat.net'e abone olmayı unutmayın. Technopat Sosyal'deki konularda da siz kendi sisteminizi ve almayı düşündüğünüz sistemi paylaşabilir. Diğer Technopat'larla her zaman konuşabilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.